Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sipariş mi?
Öyle.
Ne oldu? Maşallah suratın sirke satıyor.
Ne yapacaktım? Doğum günümü unutmuş bir de şirinlik bekliyor. Yo, işim var Ali. Üstüne alınma yani.
Hı hı. Tabii canım ondandır. Doğum gününü hatırlamadım diye sinir oluyorsun bana. Sen unuttum san bakalım karıcığım. Yani ne bileyim ben. Bana moralim bozuk gibi geldi. İyisin değil mi? Bir şey yok.
İyiyim Ali, bir şey yok. Gördüğün gibi çalışıyorum. Hadi sen de tutma bizi.
Tamam o zaman. Çalış. Kızlar.
Efendim Ali abi.
Hanginiz bana kahve yapacaksınız?
Ben yapayım Ali abi.
Sağ olun. Kahvemi içeyim de sonra giderim.
Kızlar kahveyi ben yaparım. Siz geri kalanları taşıyın.
Tamam abla.
Hadi kolay gelsin.
Mavi, iyi misin?
İyiyim. Ne oldu ki?
Ne bileyim ben. Böyle sert sert bakıyorsun bana. Yoksa bilmeden canını sıkacak bir şey mi yaptım?
Yo. Sen benim canımı sıkacak ne yapabilirsin ya?
Yani her şey yolunda diyorsun.
Yani.
Tamam ya, gidiyorum. Gözlerini resmen kovdun beni.
İyi olur Ali. Bir sürü işim var zaten benim. Esnaf diliyle de söyleyeyim. Tezgahın önünü kapatma.
Vay be. Öyle olsun. Kapatmam. Giderim. Ha bu arada akşam gelemeyeceğim. Arkadaşlarımla uzun zamandır konuşuyorduk. Böyle sazlı sözlü bir eğlence yapacağız.
Oh. Geç tabii ya. Git tabii git.
Sanki kızdın gibi, istiyorsan gitmeyeyim.
Yo. Ne kızacağım ya. İyi eğlenceler.
Peki. İyi çalışmalar sana o zaman. Aa, bugün önemli bir gün.
Sonunda.
Bak neredeyse unutuyordum biliyor musun? Arkadaşlarımdan birinin doğum günü.
Arkadaşlarından birinin doğum günü mü?
Evet, ben şimdi çarşıya ineyim. Doğum günü hediyesini alayım. Çok ayıp olur ya. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlarımdan birinin doğum günü dedi ya. Arkadaşının doğum gününü hatırladı, benimkini hatırlamadı.